Arkadaşlar merhabalar. Elazığ çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Elimden geldiği kadar da şarta uyumlu olan, ben de favori koşan, beklediğim atları aktaracağım. Umarım iyi bir gün geçiririz Elazığ'da. Geç başlayacak tabii yarışlar. İstanbul yarışlarından dolayı. Birinci koşuyla da başlayayım. Bir nolu safkan geçen yüzde kırkla gördüğüm kadarıyla bir satış koşusu gelmiş. Dereceler farklı çünkü iki ikinciliklerde de. Çıkmak isterlerse çıkarlar. Yoksa sürpriz biter burası. Öncelikle altı yazılır ama herhangi bir at kazanabilir. Normalde bir şu ikinciliği, ilk ikinciliği kadar koşarsa klimatlar çıkmaları gerekir, kazanır. Yani umarım at sahibi talimat vermez. Bir önceki koşuda verilmiş gibi duruyor. Dereceden dolayı gördük. İkinci koşusu şart üç dişi üç yaşlı Araplarda iki yüksek A G F. Direkt tek önermeyeceğim bu atı. Tecrübeli bir safkan, dereceli bir at. iki nolu safkanı önereceğim dördün yanına. dördün yarışı iyiydi. Yalnız gruptan hani çıktığı handikap puanına baktığında da çok yakınlar. Yakın çıkmış zaten. Birbirlerini geçebilir Arap grubu. iki de yeterli olmayabilir zaten. iki dört önereceğim direkt olarak. Yani değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız hani sürpriz çıkar mı olur. Onu da çok at yani kapatmaya kadar gitmek gerekiyor. bir üç beş yedi hangisi günündeyse o kazanır. Öncelik iki dört, sonraki atlar tamamen tercihen size bırakacağım atlar. Üçüncü koşu altılı başlangıcı handikap on üç handikap üç uzun mesafe Ferit artısıyla da diyeceğim artık son yarışını kazanan meydana çıkmıştı. Yani çok zayıf bir grupta koşar durumda kalmış. Son koşusunu kazanan bu safkanın bu koşuda kazanmasını bekliyorum. Kurgulara tek olarak da öneririm. Sürpriz olur benim açımdan bir nolu safkan kötü koşar ya da geçilirse. Hani kim geliyor? iki yukarıdaki atlar beş ve ikiye dikkat ediniz. Bunlardan beş sürpriz yaparak gelir. iki rakip olur ama bir burada kötü koşarsa, yarışa gitmezse bence kaybeder. Normalde tek çıkıyor. Varsa diğer atlardan tuttuğunuz diyeceğim buraya. Dördüncü koşu bir maiden daha geldi. Burada da maiden çıkacak atları Ferit'le veriyorlar. O çıkartıyor genelde. Şanlıurfa'da çok karşılaştım. Burada da olabilir. O mantıktan gidersem altı kazanabilir. Grupta öyle çok kaliteli bir at yok. Dengeli bir grup aslına bakarsanız. Birkaç tanesi hedef yapılırsa çıkar. Yeni koşan atlarda bir şey çıkabilir. Diğerlerinde çok bir şey de göremiyorum. bir ve dört. Bir rakip olur, dört de sürprizi olur. Tek kullanmıyorsanız bu atları işaretleyiniz. Öncelikle bir tabii ki.
Mehmet Taşkaya, bu ekip iyi bir ekip. Bir nolu safkanın ekibi. Hani biraz daha sağlam kurgularda uzatayım bu atı. Maiden olduğu için korkarım her zaman. En azından biri yazmaya çalışırız. Sonraki atlar A G F takip edebilirsiniz. Sürpriz dört dediğim atı yazabilirsiniz. A G F'lerde iki ve yedi. Böyle görünüyor arkadaşlar. Çok zayıf bir grup. Beşinci koşu handikap on altı, handikap üç, dört yukarı Araplar. İki attan birinin kazanmasını bekliyorum. dört A G F, yakın rakip sekiz çıktı. dört sekiz sekiz dört yeterli olmalı. Birincilik bunlardan gelmeli. İkisi de eksik koşarsa şart handikap on altı olduğu için yani sürprizini kim koşuyor? Burada yedi Benzema yapıyor sürprizini. İki yarış kazanan üç gene yazılabilir. İlk etapta gördüğüm safkanlar. İşte Ferit'den artı yazılabilir iki. Tutmasam da tabii iki ve diğerlerini. Ancak olması gereken atlar dört sekiz sekiz dört. Bu iki attan birinin bu yarışı kazanması. yedi sürpriz at. Yeriniz varsa. Altıncı koşu. Şart dört üç yukarı İngilizlerde. Burada ben de iki kazanır da çıkıyor arkadaşlar. Özel tekiniz yoksa burayı iki, ikiyi mutlaka yazınız. Çok öyle sağlam bir at da göremedim. Öyle yani beşte kalite var ama yarışlarına bakıyorum çok fazla bir şey yok. Ferit artısı var sadece. Favori. Dişi at ne yapar bilmiyorum. Ne koşacak. İki yarıştır kazanıyor. Dişilerde kazandı. üç. bir dört dokuz. Hani çok at yazıyorsanız ilk etapta görünen atlar. Ancak bu grupları yani önerdiğim bu rakip olup önerdiğim atları normalde kolay geçmesi gereken bir iki var. İki yarıştır üst gruptaydı. Kendine çok uygun bir grup bulmuş. İkinin kazanmasını bekliyorum. Tekiniz yoksa mutlaka yazınız. Risk severseniz de plase durumunda severim böyle tekleri. Tek olarak da risk edebilirsiniz. Cazip duruyor. Yedinci koşu şart üç, yamak iki, dört yukarı Araplar. Burada da iki ikincilikten sonra dereceli tabi biraz da. Öztek Bey'in kazanması bekleniyor. Ancak yamak iki olduğu için ben pek tek önermekte zorlanıyorum. Önermiyorum da kolay kolay. Kilo veren bir safkanı gördüm buraya. Bir nolu safkan Hüsrev. Hani e, altmış ikiden elli dokuza düşüp Öztek Bey'e rakip olmuş durumda. Ben yazalım derim bir nolu safkanı. altı ne koşacağını kestiremediğim sürpriz potansiyeli safkan. Bir varsa tuttuğunuz atlar.
Yamak yarışı olduğu için bakın hani derece de işe yaramıyor. Dörtte dereceler var. Geçti atları birçoğunu. Bazen olmadık bir at yarışı kazanabiliyor. Misafir gelen atlar da var burada. Bektimur, Son Silah, sekiz, beş. Dobar bayağıdır gelmişti. İşte on bir yaşında Reber. Ya bunlara direkt aktarmayacağım ama yamak yarışından dolayı yazdığım, yazdık atı olur yani. Kimi yazarsanız kabul. Beklentim bu üç at. Bu üç attan birinin kazanması, birinin iyi koşması. Yani dörde ciddi rakip olması gerekiyor. Sekizinci koşu. Son koşusu. Burada da iki at, dört ve on bir direkt önereceğim safkanlar. dört sürprizde çıkmış. Yani ganyanlı gelir sürpriz. on iki bakın yarış görüyor bu at. Bu da sürpriz potansiyelli. Diyarbakır'da çalışmadı bu at, bir iş yapmadı. Burada iyi koşabilir. Sonra iki, iki eski gücünde değil. Ancak yazılır. üç fena olmayan yarışları var. beş gene sürprizde kalmış. Son ayak şart üç olduğu için bu atları öncelik vermenizi öneririm. dokuz King Karel tutmuyorum A G F'lerden, plaselerden bir tanesi. Biraz burası zor geldi. Ancak sürpriz atları var. Hani cazip hale getirebilirler programı. Bu dört, on iki gibi, hatta diğer önerdiğim atlar gibi atları yazmanızı tavsiye ediyorum. Elazığ bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.